Öyle bir kural geldi ki sürgün kampı inanılmaz bir şey.
Evet.
Yani bu hafta Survivor'da dört tane dokunulmazlık oynanacak ve o dört dokunulmazlığın sonunda birer yarışmacı sürgün kampına gidecek ama en büyük problem bugün gidecek yarışmacı. Çünkü bugün gidecek yarışmacı tam dört gün boyunca yalnız kalmayacak aslında. Yanında bir gün sonra gelecek yarışmacı arkadaşıyla ama en azından yirmi dört saati yalnız geçirecekti ve maalesef ünlüler dokunulmazlığı kaybetti ve Birsen'in ismini yazdılar. Şimdi ben sevgili Murat Özarı'ya vereceğim sözü ama bu sırada yönetmenimizden de rica ederim. Çünkü tanıtımda da Birsen'in e, kampa gittiği, sürgün kampına gittiği ilk görüntüler var. Kadıncağız korkudan evet. uyuyamadı yani gerçekten e, sıkıntılı görüntülerde. Hemen Murat abicim sana verelim sözü, buyursunlar.
Furkan'ı da şöyle gireyim ben. Erkeklerin fendi kadınları yendi. Neden dersen kadınlar hemcinslerini kurtaramadılar. Çünkü dediler ki biz hemcinslerinden birini göndermeyeceğiz. Bir kadının o adaya, o sürgüne gitmesini istemiyoruz dediler. Ama erkekler öyle düşünmediler ve erkekler kadınların bu tezini çürütmüş oldular. Ve Zeyna, benim lakabını taktığım Zeyna Birsen maalesef maalesef sürgüne gitti. Şimdi Birsen sürgüne gitti ama Birsen çok hırslı bir şekilde sürgüne gitti. Birsen sanki böyle patlamaya hazır bir yanardağ gibiydi ve giderken de öyle bir hareketler yaparak gitti ki şunu demek istedi. Ben gidiyorum ama çok fena geri döneceğim. Ve Birsen, ben öyle bir geri döneceğim ki adayı birbirine katacağım. Zeyna lakabını bana takan Murat Özarı da bana bu lakabı taktığı için benimle gurur duyacak dedi ve öylesine bir şekilde gitti. Fena dönecek yani.
Bak Murat abi, şimdi burada giderken tabii görüntüler var.
Evet.
Elini kaldırıyor, oyun daha yeni başlıyor diyor.
Tabii yani çok çok hırslandı ve şimdi tabii ki şimdi orada sürgüne gidiyorsun ya Furkan dede.
Çok e, kadının içine oturmuştur yani.
Hani şimdi orada ben erkek olarak, hani kadını bırak, ben erkek olarak oraya gitsem ben de korkarım abi. Tek başıma orada kimse yok. Ne olduğunu bilmiyorsun. Ne yapacağını şaşırıyorsun.
Görüntüler geldi, evet.
İşte kadının hali. Ha orada bir kadın değil. Ben de olsam, Murat Özarı beni de oraya yollasalar, altmış yaşındayım. Her şeyi gördüm hayatımda. Yine de korkarım orada. Tek başıma. Hani bunun kadını erkeği yok. Orada herkes korkar.
Benim en çok ne dikkatimi çekti biliyor musun abi?
Evet.
Konseyde Acun abi kuralı açıklarken erkeklerin de gözüne baktım ben. Evet. Herkes korktu yani. Hani bu işten korkmuyorum diyen yalan söyler abi zaten yani.
Zaten abi korkmamak için uzaydan gelmek lazım. Robot olmak lazım. Eğer insansan, etten kemikten yapılıyorsan şuradaki durumdan herkes korkar. Ha bazısı çok korkar, bazısı daha az korkar, bazısı orta korkar. Ama genelde bir insansan orada korkarsın abi. Bunun başka bir anlatması yok yani.
Peki o zaman şunu da sorayım abi sana, ondan sonra Hanzade'ye vereceğim sözü.
Genel olarak Adem Birsen'i yazmış, Atakan Birsen'i yazmış, Furkan Birsen'i yazmış, Mert Birsen'i yazmış, Sercan Birsen'i yazmış. Bir Birsen ittifakı var gibi erkeklerin arasında net belli oluyor.
Var.
Diğer başka isimler üstünde çok büyük bir, yani iki kişi Sercan'ı yazmış, iki kişi Furkan'ı yazmış. Ne diyorsun yani bir kadın yarışmacının oraya gönderilmesi sence doğru mudur? Nasıl nitelendirirsin?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi Survivor'a gidiliyorsa eğer, Survivor'a gitmek için zaten cesur olman lazım.
Evet. Hı hı.
Ve Survivor'da neler başına geleceğini bilmen lazım.
Evet.
Bir söz vardır biliyorsun, hamama giren terler.
Terler.
Şimdi sen hamama girdiğin zaman terlemeden dışarı çıkabilir misin? Çıkamazsın. Hiç sen havada kalan uçak gördün mü? Uçaklar da bir şekilde aşağı inerler.
İner.
Bu yüzden de eğer Survivor'a gidiyorsan bunun kadını erkeği yok kardeşim. Survivor'a gidiyorsan her şeyi göze alacaksın. Bu yüzden de ben biraz önce de söyledim. Ben de bir erkek olarak ben de orada olsam ben de korkarım. Demek ki bunun erkeği kadını yok. Şimdi mesela evde evde kalırken eve hırsız girecek. Erkek de korkar hırsız gireceğinden, kadın da korkar hırsızın gireceğinden. Bunun erkeği kadını yok. Burada Survivor'a gittiysen her şeyi göze almışsın demektir. Bu yüzden de ben erkek kadın ayrımı yapılmasını doğru bulmuyorum.
O konu değişik bir konuya girdin yalnız.
Evet.
Orada bence erkeklerin biraz daha dirayetli olması gerekir. Yani eve hırsız girdiğinde falan.
Yo, ben mesela çok biliyorum eve hırsız girip arka kapıdan kaçan erkek.
Allah aşkına.
Tabii kaçarsın canım, hırsız yani, hırsız giriyor şimdi evine yani. Aa hırsız geldi diye üzerine falan da gitmezsin, bakarsın.
Abi tamam da eşin evde, çoluk çocuğun evde ne demek yani?
Ya herhalde gidersin de canım yani erkek de korkabilir yani her, her robot değilsin ya, erkek de korkar yani.
Korkar tabii. Hemen Hanzade'ye vereyim sözü. Hanzadeciğim çok güzelsin maşallah diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk tekrar.
Bantınla, bantınla renk katıyorsun şu anda Survivor Ekstra'ya.
Evet, bantım uğurlu biliyorsunuz Survivor ilk bölüm için taktım. Ee, şöyle söyleyeceğim, kural açıkla, Acun Bey kuralı açıklarken seninle yan yanaydık ve ben yani tüylerim diken diken oldu bu kuralı duyduğumda. Sürgün kampı bence bugüne kadar gelmiş geçmiş Survivor'daki en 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 kötü bir insana verilebilecek ceza olduğunu düşünüyorum. Ee, korku bir yana bence de çok korkunç ama şunu hiç düşünmüyoruz. Gündüzü de çok zor geçecek oranın. Çünkü şöyle ki bizim yani on günde bir bazen off günümüz oluyordu. Hiçbir oyunun olmadığı. O günler orada bir gün gerçekten bir ömür gibi geçiyordu. Yapacak hiçbir şey olmadığında. Ve biz takım olarak bunu yaşıyorduk. En kötü günler hiçbir şeyin olmadığı günlerdi. Bunu orada bir insan tek başına yaşayacak. Bunun gündüzünün de en az gecesi kadar zor olacağına inanıyorum. Ee, yani gerçekten Allah kolaylık versin. Korkunç bir durum. Sadece şuna takılıyorum. Çok baş, yarışmanın çok çok başındayız ve herkes çok üzücü bir kural olduğunu, hani keşke böyle bir durumla karşılaşmasaydık. Kimi yazacağız, nasıl birini bu duruma sokacağız endişesiyle yazdılar. O zaman neden mesela e, iki kişi gönderilebilirdi sürgün kampına? Eğer eşit sayı çıksaydı oyda.
Evet, güzel bir nokta.
Gerçekten öyle bir strateji yapsalardı, gerçekten istemiyorsa bölüşüm yapsalardı, iki belki de kuralları bilmiyorum ama bence mantıken üç kişi de gidebilirdi sürgün kampına ve çok daha kolay geçerdi.
Yani sen diyorsun ki oylamada bir bölüşüm yapsalardı hemen ayaküstü.
Yani bu durumda şeye çok fazla inandırıcı gelmedi bana. Hani çok üzgünüz ama bir seni gönderiyoruz.
Gerçekten bunu oturup konuşup oraya bir değil iki kişi gönderilmeliydi bence.
Peki bu noktada şunu da sorayım sana. Özellikle Birsen'in isminin çıkmasını sen neye bağlıyorsun? Acaba yarışmacılar en... Hani şimdi öyle bir noktadayız ki All Star, herkesin fan grupları var, S M S desteği büyük. Mesela bugün Mert Öcal bir röportajda dedi ki ya ben dedi geçen sene dedi yani kendi katıldığım senede strateji yapmıştım, kendimi ön plana atmıştım ama bu sene dedi olmaz o iş dedi. Hiç kimse kendini ön plana atamaz dedi.
Kesin.
Şimdi burada isimleri değerlendirdiğimiz zaman acaba o yarışmacılar ya Birsen'in gücünü zayıf görüp onların S M S gücünü ve fan gruplarından, çünkü şimdi bu öyle bir nokta ki şimdi burada çok kritik bir yarışmacıyı kampa gönderirsen hem fan gruplarından hem halktan hem S M S'ten ciddi tepkiler alabilirsin.
S M S gücünü diyor.
Burada Birsen'i biraz diğer yarışmacılara göre güçsüz görmüş olabilirler mi sence?
S M S olarak evet bence de yani oyunu değil belki ama e, oylamayı ve adada yani elenmeyi düşündüler aslında, elemeyi düşündüler. Bu konuda hak veriyorum ama sadece dediğim yani sürgün kampına gönderirken belki bir değil iki kişi gönderilebilirdi. Yine Birsen potada olacaktı çünkü.
Hı hı.
Yani o konuda bir mantıksızlık görmüyorum açıkçası. Dediğine katılıyorum. Mutlaka ki herkes biraz bakmıştır. Kimin fan grubu var, kimin S M S gücü daha yüksek. O strateji yapılmış belli ki. Tesadüf değil ama zor günler Birsen'i bekliyor. Ve dört gün yani ben hayal edemiyorum. Bir kalabalık off gün bu kadar zor geçerken dört gün tek başına yani gerçekten korkunç ya korkunç ben.
Ya bu Covid zamanında, Covid zamanında şimdi insanlar karantinada dördüncü, beşinci gün evde ne yapacağını şaşırıyordu. Buzdolabını açıyorsun, her türlü yiyecek var, içecek var.
İstediklerini yiyip içerek.
Telefonla istediğine ulaşıyorsun.
Televizyon var. Of.
Önünde bilgisayar var. Hiçbir problemin yok. Ona, ona rağmen beşinci gün karantinada ben delirdim, kendimi camdan aşağı atmak istiyorum diyen insanlar oluyordu yani. Diyorum ve Semih Öztürk öyle bir bekliyor ki işte gerek bakışları, hemen yönetmenimizden rica edelim. Evet, çok önemli şeyler söyleyecek hissediyorum.
Herhalde.
Buyursunlar.
Sayın Furkancığım, daha ilk günden tansiyonumuz çıktı.
Evet. Evet.
Skandal karardan sonra. Karar kim? Orada bir lobileşme var. Oraya geleceğim. Ama e, gördüğüm kural, yani bu kural sürgün kuralı şimdiye kadarki en müthiş kural. Survivor'ın cilvesi artık doruklarına kadar e, yaşayacağız tabii ki.
Hissediliyor.
Daha önceden birini yazıyordun. Gitmeni istiyorum, istemiyorum. Orada bir çeşitli kelime oyunları falan oluyordu. Ama burada artık senin yazdığın kişiyi sen bir nevi cezalandırıyorsun. Daha önceden üç kişi, ağır ceza.
Ağır cezalandırıyorsun. <laughs> Yani öyle bir ceza da yani.
Daha önceden üç kişi potaya giriyor, dört kişi giriyor falan filan, oralardan çıkanlar olabiliyor. İlla her potaya giren gidecek anlamına gelmiyor. Bazen stratejik düşünerek güçlü adaylar da potaya e, koyulabiliyordu. Fakat burada yazdığın isim istediğin kadar güçlü de olsa sen ona ciddi bir ceza kesiyorsun. Ki Birsen ceza kesilmesini hak edecek ne yaptı? Daha oyunun başındayız. Bu istatistik tablosu değişecektir. Ama Birsen şu an ünlü takımının kadınlarının en başarılı yarışmacısı.
Aynen.
Din dan don. Furkancığım yüzde yetmiş beş başarı oranı. dörtte üç yaptı. Zaten giderken de söyledi. Ben oyunlarımı aldım dedi. Bir tane kaybettim dedi. Niye beni yazdılar? Bu adada kalmaktansa o adaya gitmeyi tercih ederim dedi. Yani ne dedi? İş çoktan başlamış. Şimdi gelelim sürgün, e, Birsen'in sürgüne gitmesindeki, gitmesinin arkasındaki baş rollere. Bu isimler çok önemli. Bu isimler maalesef ki yarışmaya çok büyük yanlışla başladılar. Dakika bir gol bir. İsimleri veriyorum. İsimleri şimdi tek tek veriyorum. Furkancığım kaçışları yok. Çünkü neden derseniz çok radikal bir karar değil mi? Kimse bilmiyor da nasıl bir atmosfer bekliyor sürgüne gidecek kişiyi.
Tabii.
Ve All Star'ın ilk daha günü, ilk dokunulmazlık. Siz arkadaşım hem çok başarılı, tamam fan grupları falan dediniz. Belki bir senin gözüne mi kestirdiler, ne yaptılar bilmiyorum. Fakat e, daha ilk e, dokunulmazlıkta siz bir kadını, bakın burada kadın erkek ayrımı yapmayacağım ama ben Adem'i tam takdir ediyordum.
Evet.
Bakın Adem dedi ki
Beni yazın dedi.
Çok doğru bir şey söyledi. Beni yazın dedi, oyuna kat.
arkadaşlar beni gönderin dedi. Evet Adem zaten sen dört kişi girecek potaya. Sen Adem iddialı bir yarışmacısın. Peki All Star şampiyonu iki bin on sekizin. Sen zaten gitmeyeceğini de düşünüyorsun dörtlü bir potada. Değil mi? Orada çok güzel bir e, çıkarımla e, daha da büyüyebilirsin herkesin göz, gözünde. Çok doğru bir karardı Adem.
Yani bazı yarışmacılar için de bu çok büyük bir fırsat da aslında şu anda kendi.
Evet Adem için fırsat, büyük fırsattı.
Adem.
Atakan da dedi ki evet o mantıklı dedi. Zaten sakatsın dedi, gidebilirsin falan. Bunlar güzel e, beyin fırtınalarıydı ama Adem sen ne yapıyorsun? Yani seni birden kahraman ilan edelim derken nasıl bir lobinin içerisinde buldun kendini? İsimleri verelim. Bir seni yazan isimler. Adem Kılıççı, Atakan Aslan veriyoruz. Furkan Kızılay, Mert Öcal, Sercan Yıldırım. Beşi de erkek. Ne yaptınız arkadaşlar siz? Geliyorum. Şimdi Batuhan da Merve'yi yazdı. Batuhan da koyalım. Merve de bir kadın. Ama Batuhan en azından o şeyin içinde bulunmamış oldu. Ama Batuhan da koyuyorum içine bu grubun. Altılı bir grup. Siz niye bir kızı yazıyorsunuz? Bir kadını yazıyorsunuz. Yazmayın. Adem gitsin. Değil mi? Adem zaten kendini attı ortaya. Adem gitsin. Bir dahaki oyunu kazanmaya çalışın. Yani oradan gelecek arkadaşlarınız tecrübelerini anlatır. Adem anlatır. Şöyle oluyor, böyle oluyor, şöyle sıkıntıları var. Tabii Murat abiye şöyle katılıyorum. Herkes ee, bazı şeyleri göze alarak gitti oraya. Fakat daha ilk günde bir seni hele ki dörtte üç yapmışken, takımın en başarılı kadın yarışmacısıyken şu an itibariyle siz bu hanımefendiyi ne amaçla oraya gönderdiniz? Beş erkek. Pes doğrusu skandal diyorum. Beş erkek çok büyük bir hatayla başladı yarışmaya.